Arkadaşlar, ben bunu da önceden yükledim. Son skoru sileyim, baştan başlayalım.
Baştan başlayalım.
Yaren susar mısın? Bir oyun. Kazandım. Skor 0-1. Ben bu arada daireyim. Kazanma şansım yok. Ha, varmış. Tüh.
Trendyol'dan mobil alışveriş deneyiminizi güvenceye alacak bir yenilik.
Ben bunu hiç sevmiyorum.
Şikayet et butonu. Milyonlarca ürün arasından hatalı fiyat, yanlış bilgi, uygunsuz dil ya da görsel kullanıldığını düşündüğünüz tüm ürünleri şikayet edebilmeniz için artık şikayet et butonu var. Ürün sayfasının altına inerek
Oldu. Kazanma yolu. Aa! Yok artık. Bu ne biçim? Hep kaybediyorum, biraz kazanmışım. Öf. Skor 5-5. 10'da biter arkadaşlar bu oyun. Yaren gider misin? Ses geliyor.
O zaman diğer sesini kapatayım. Olur mu?
Tamam. Oyun.
Ben sesini ben kapattım. Kapattım.
Aferin.
Ya açayım mı?
Dur ya da sen burada izle, ben de. Arkadaşlar kardeşimde de telefon var da. O yüzden ses gelir diye ben az Ranza'dayız. Ranza'da aslında iniyorum. Kardeşim yukarı çıkıyor. Bir oyuncu.
Evet.
Trendyol'dan mobil alışveriş deneyiminizi güvenceye alacak bir yenilik.
Ya.
Şikayet et butonu.
Bir oyuncu.
Trendyol'dan mobil alışveriş deneyiminizi güvenceye alacak bir yenilik. Şikayet et butonu. Milyonlarca ürün arasından hatalı fiyat.
He, gelmiş çarpı. <laughs> Neden oynuyorum ki? Bir oyuncu.
Trendyol'dan mobil alışveriş deneyiminizi güvenceye alacak bir yenilik. Şikayet et butonu. Milyonlarca ürün arasından hatalı fiyat,
Onda biter arkadaşlar, ben diyeyim. Bakayım kaç olmuşum.
Trendyol'dan mobil alışveriş deneyiminizi güvenceye alacak bir yenilik. Şikayet et butonu. Milyonlarca ürün arasından hatalı fiyat, yanlış bilgi, uygunsuz dil ya da görsel kullanıldığını
Aa, gelmiş ya. Hep görmüyor. 10 olmuşum arkadaşlar. Ve ben videoyu burada kapatıyorum.